Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında, bol çikolatalı, çok lezzetli bir sufle tarifim var. Bunun için ilk önce elli gram tereyağını böyle ısıya dayanıklı bir kaseye aldım. Ee, üzerine seksen gramlık bir paket çikolata ekledim. Ben sütlü çikolata kullandım ama damak tadınıza göre bitterle de hazırlayabilirsiniz. Ee, bunları kaynayan çaydanlığımın üzerine koydum ve onun buharıyla arada karıştırarak erittim. Ayrı bir kaseye de üç tane yumurtayı kırdım. Ee, üç yemek kaşığı şeker ve bir fiske de tuz ekleyip bunları böyle iyice köpük köpük olup rengi açılana kadar iyice çırptım. Güzelce kabardı bakın, rengi açıldı. E, bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı kakao ilave ettim. E, bitter çikolata kullandıysanız, e, bir tatlı kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. Yarım su bardağı da un ekleyip bunları mikserle yine karışana kadar çırptım. Bu arada çikolatalarım iyice eridi. E, onları biraz ılınsın diye çaydanlığın üzerinden yere indirdim. E, ılıklaştıktan sonra da, e, bu yumurtalı karışıma ilave ettim. Çikolatayı dökmeden önce kontrol edin. E, sıcak olursa yumurtaları pişirebilir. Mutlaka ılık olsun. Bakın kıvamı da bu şekilde. Ben suflelerimi bu küçük, e, toprak güveç kaplarında hazırladım. E, bunları tereyağla güzelce yağlayıp, e, sufleyi paylaştırdım. E, üç tane güveç kabı çıkıyor. Daha küçük sufle kapların, kaplarınız varsa daha fazla çıkacaktır. E, ve pişirme süresi ona göre değişir. E, ben bunları iki yüz yirmi derecelik önceden ısınmış fırına sürdüm ve on dakika pişirdim. E, daha küçük kap kullanacaksanız altı yedi dakikada pişer. E, mutlaka kontrollü pişirin. Üzeri kabuk bağlayıp böyle hafif kenarları sertleşince, e, fırından almak gerekiyor. Daha fazla tutarsanız, e, içi akışkan olmaz. Böyle hafif ortası, e, yumuşak kıvamda olması lazım. Üzerine pudra şekeri eleyerek servis ettim. E, ama benim önerim bir top vanilyalı dondurmayla yemeniz. Gerçekten dondurma bu tatlıya çok yakışıyor. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.